Düt. Kazandık. Ben kazandırdım. Neyse hadi bakalım. Şu kutudan bayağı bir açalım artık. Ya ikinci kutuyu da keşke. İkinci kutuyu da açacağım. Bana ne? Dynamike alacağım bu sefer. Dynamike gerçekten iyi oynadı. İyi oynar. Lan kaç kupa biriktirmişim lan? 900 olmuştu sandım. Evet. Evet 4900. Düşük kupa mı? Niye düşük kupa? Yok. Dırı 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 dırı. Yes. Knockout zafer. Bir şey denemek istiyorum. Bu batmıyormuş. Şimdi yandın. En son Frank ve ben kaldık. Ben bunu niye düşünemedim? Görev yapmadan alamam ki. En kolay görevi arayacağım. En kolay görev ne? Bir savaş kazan. Tamam kazanırız abi. Bir savaş kazanacakmışız. 100 veriyor zaten, tam ihtiyacım. Bu ne lan? Ha ben bunu biliyorum. Oha bu sefer 5 kişi mi? Hayır 5 kişi. Özür dilerim. Nerede lan? Aa, aynı kostümde bir tane arkadaşımız daha var. Ben keşke bunu almasaydım. Niye bunu aldım ki? Aa, ölmek istemiyorum sadece de. Yüzünü tek şey bu. Yanlış yere attım. Pow. Geçeyim şuradan. Öldürmemiz lazım. 49 canı var onun. 48 var. Aa, öldüm. 3 süre 3 süre 3 süre 3 süre. Hadi be. Canı 31 kaldı. Video 35 dakika olmuş hadi ya. Şu iki kutuyu açayım, video bitecek gerçekten. Dırıt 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 dırıt. Öldürün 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 Öldürün, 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 öldürün. 115 canın kaldı kardeşim. Heh. Tamam. Şu iki kutuyu açalım. Acaba içinden ne çıkacak? Çok merak ettim. Çıkmadı. Çıkacak. Çıkacak hissettim. Hiç hissettim. <gasps> Çıkacak hissettim dedim. Arkadaşlar. Get boy. Get boy. Hızlı dolum. Yaşasın. Ben bir şey çıkacak hissetmiştim. Ben bir şey çıkacak diye hissettim. Bir şey çıkacak diye hissettim. Şunu da bir 7 seviye yapmayı 9 seviye yaparsak zıplayabiliyor. O yüzden bütün puanları ona veriyorum hep. Evet arkadaşlar, bugünkü video kadar da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.